Ya Poyraz sen ne yaptın? Sen benim ucumu mu yere attın? He? Ya sen benim ucumu mu yere attın? Vurma! Git odamdan. Git. Bıktım ya bıktım. Alın şu çocuğu ya. Ya!
Allah, kavga ediyorlar galiba. Çocuklar. Poyraz bırak. Ya kolyesini kopardı kızın ya. Poyraz, Elif. Elif. Ne yapıyorsun sen Poyraz? Ha? Niye sürekli zorbalık yapıyorsun sen? Niye böyle bir şey yaptın Poyraz? Gel ablanın yanına gidelim. Gel, çok ağlattın onu. Gel gel. Çok sinirlendi. İn çabuk aşağıya. Vallahi babasına söylemeye gitti. Bak şimdi baban sana nasıl kızacak bak. Hii, kolyeyi koparmışsın sen. O arkadaşlık kolyesiydi. Saklan, geliyor baban geliyor, saklan. Saklan çabuk. Çabuk saklan çabuk. Çabuk saklan, geliyor geliyor çabuk. Odana git hemen, odana git, odana git. Odana git, dolabın içine koyalım seni. Gel gel gel. Oraya değil, buraya buraya. Kendi odana git. Geç geç geç. Giyinme odasına git. Git giyinme odasına, rafların içine. Baban geliyor. Baban geliyor. Çabuk rafların içine gir. Kapat.
Gelsene, nerede o?
Kapat kapat kapat. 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 Geliyor geliyor.
Nerede o?
Poyraz Poyraz.
Nerede Poyraz?
Bilmiyorum ki, ben de geldim de yoktu.
Ne bu kızın hali?
Bilmiyorum, ben de geldim de yoktu.
Gel kızım gel.
Yok burada, yok, odasında olabilir.
Gel. Odasında olabilir değil mi?
Evet evet, odasında olabilir. Gerçekten yok burada.
Nerede bu?
Nerede kolyen, tamir ederim anneciğim onu ben. Ver bana.
Kolye nerede kızım?
Elif ver bana, ben tamir edeceğim. Nereye koydun?
Nerede kolye kızım?
Yok bilmiyorum.
Ama alıp aşağı indin ya sen az önce. Hii!
Sen niye durmuyorsun?
Kendi kendini ele verdi.
He?
Benim yanıma hiç gelme. Sana var ya ceza. Sana ceza geliyor Poyraz, sen bekle.
Biliyoruz biliyoruz. Sen niye durmuyorsun, ablanı karışıyorsun?
Durmuyor, dur Poyraz. Poyraz yapma bak, yeter artık.
Bak seni odan sokarım ha.
Ha, odasına girsin zaten. Gir odana.
Bana bak.
Ya bak. Odana gir. Gir odana. Odana gir. Şşş. Odana girer misin? Yapma. Geç odana. Bundan sonra Elif'in odasına girmek sana yasak. Duydun mu? Hayır, geç odana. Geç odana. Geç geç. Geç odaya geç. Hayır. Yapma bu hareketleri. Elif'in odasına girmiyor bundan sonra. Babası götür bunu. Babası götür.
Sevdim kolyemi.
Aşkım ben onu tamir ederim. Bak sana söz veriyorum. Tamam mı? Bak sana söz, tamir edeceğim onu.
Bana bak.
Götür onu.
Bana bak.
Babası al götür. Al götür.
Yemin var bir daha abla
Zaten oradan çıkmayacak. Kapat kapısını.
Sen niye abla karışıyorsun? Çıkma oradan.
Babası kapat kapısını. Kapat.
Çıkma.
Yasak zaten. Bundan sonra çıkmayacak odadan.
Nerede Elif'in kolye? Elif'in kolyesi nerede?
Tamir edeceğim anneciğim. Bak sana söz.
Nerede baba?
Nerede?
Nerede olduğunu bilmiyorum. Aşağı götürdün ya en son.
Ben aşağıya götürmedim.
En son boynunda asılıydı ya senin, aşağı doğru gittin anneciğim.
Tamam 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 dur ben bulurum ben bulurum ben bulurum.
Bakayım buralarda mı? Dur şuralara bakalım bir.
Dur burada mı düştü?
Elif buralarda maşallah böyle. Ama ders yapıyordu kız burada ya. Bak geldi çocuğun dersini bozdu.
Aşkım nerede kolyen seninki?
Mahvetti ya. Hadi gel bulalım.
Nerede seninki?
Çekti.
Gel bulalım. Elif içine mi girdi acaba şöyle he?
Hayır.
Aşkım hadi gel bulalım gel. Elif bence şey aşağı düşmüş olabilir. Merdivenlerden aşağıya bakalım. Buldu mu?
Oldu.
Aa nerede?
Ve ben şunu yapayım ha kızıma.
Getir bakalım. Biz bunu Kapadokya'dan almıştık.
Hayır, ben yaparım.
Elif bunu çok seviyordu ya.
Ben yaparım.
Evet.
Bir tane bak burada yerine çıkmış.
Niye geldin?
Bak.
Anne.
Sen niye geldin?
Yerine çıkmış.
Anne, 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 anne.
Elif. Hani Elifciğim sadece yerinden çıkmış.
Aşkım bak. Yani bu şey ağlanır mı?
Hiçbir şey olmamış kolyene.
Bak.
Sen cezalısın odana. Odana geç.
Bırakır mısın ablanı?
Elleme artık şu kolyeye. Şş, bir de ya ben bunu götürüyorum. Ben bunu iyi baba tekme atıyor.
Oğlum.
Bu herkese zor. <gasps>
Bak.
Yaptığını gördüm. Ver bana kolyeyi, sen götür onu. Ben de kovuldum odadan. Beni de kovdu. Beni de kovdu. Poyraz, hadi gel biz de senin odana gidelim mi? Gizli odaya. Buraya mı girmek istiyorsun? Ablanın odasına mı girmek istiyorsun? He? Hadi gel sen odana bakalım. Poyraz'ın odasında saklanalım. Gel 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 gel. Birazdan gelecekler onlar, gel. Hadi gel biz burada saklanalım. Yavaş annem. Gel. Senin odana saklanalım mı? Nereye saklanalım?
Ne?
Buraya mı saklanalım yoksa buraya mı Poyraz? Nereye girelim? Eyvah. Yoksa şuraya mı gidelim? Gizli oda var orada he? Geç geç geç. Saklan saklan saklan. Saklan gizli odana saklan. Aferin sana. Ben şimdi bakıp geliyorum Elif'e. Bakayım kolyesini yaptı mı? Elif. Elif.
Ne var?
Elif aç bakalım kapıyı.
İkiniz de gelmeyin buraya.
Elif ben gelebilir miyim?
Hayır.
Elif lütfen. Sen benim arkama saklan.
Anne.
Seni görürse açmayacak kapıyı. Heh. Biraz gelmedi. Sadece ben geldim. Tamam mı?
Bak bir daha benim kızımı ağlatırsanız.
Tamam tamam tamam. Tamam hadi gel biz çıkalım. Elif burada ders yapacak. Hadi biz gidiyoruz.
Ben...
Hala sobamla mı oynuyorsun? Çık git, ben ders çalışacağım.
Hadi biz gidelim.
Hadi hadi.
Poyraz'ı da alalım babası.
Hadi hadi böyle.
Haydi Poyraz.
Gel oğlum.
Ablası ders yapacak burada. Bir daha rahatsız etmiyorsun Elif'e.
Gel abla ders çalışacak. Hop.
Hadi bakalım Elif'ciğim. Sen rahat rahat keyfine bak aşkım, tamam mı?
Abla ders çalışacak. Poyraz.
Hadi bakalım. Kapını da kapatıyorum Poyraz gelmesin diye.
Bir daha abla karışmıyorsun, tamam mı?
Hadi gidiyoruz biz.
Anlaştık oğlum. Bir daha abla karışma, tamam Hadi.
Tamam hadi aşağı gidiyoruz. Aşağı gidiyoruz gel. Poyraz söz verdi. Bir daha yaramazlık yapmayacak babası. Hadi gidiyoruz.
Gel.
Oh be sonunda bunların kavgası bitti çok şükür ya. Bir oturabilir miyiz artık?
Vallahi billahi.
Poyraz odada oyun oynuyor.
Gel gel oturalım gel.
Haydi bakalım biz şimdi bir oturalım.
Yine mi Poyraz geldi? Ya benim bundan kurtuluşum yok mu ya? <laughs> Bak benim suyum, senden rica ediyorum. Onu içme ve bana getir. Ne yaptın sen? Ya bıktım artık ya, bıktım artık. Ben bu gece burada nasıl yatacağım? Yatağımın haline bak. Anne! Anne! Al işte. Senin Senin oğlun yaptığı şey bu. Sen ona ceza verme.
Hah!
Ya bu sensin yine ya.
Bir şey oldu vallahi, yukarıda gene bir şeyler oldu.
Ya yine mi yukarı çıktı kızın yanına ya?
Poyraz burada oynuyordu en sonunda. Poyraz. Poyraz sen burada değil misin? Hii!
Bu ne?
Yukarı gitmiş.
Bu ne?
Ne oldu?
Oğlum bu ne?
Bu ne? Hii!
Bu
Kim attı bunu aşağıya? Ablam mı attı? Yoksa sen mi attın? Ablası atmış.
Oğlum siz niye böyle ya hep bu ne ya?
Elif niye? Su dökmüş. Hii! Su döktüğü için atmış.
Şaka mısınız ya siz? Ya dalga mı geçiyorsunuz siz?
Sen ne yaptın? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen yatağa su mu döktün? Sen yatağa su mu döktün? Bana hemen doğruyu söyle. Çok güzel bir ceza geliyor. Babası gel. Gel babası. Gel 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 gel. Yorganı al gel. Gel babası gel gel gel. Getir yorganı.
Baba ben mama.
Aa.
Ay sen acıktın mı?
Sen acıktın mı?
Sen otur, ben sana yemek vereyim.
Acıkmış bir de.
O zaman sen al şunu.
Bütün her şeyi yaptı, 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 yaptı.
Çok al sen şunu.
Şimdi de karnı acıktı ya.
Ben ona yemek getireyim.
Bu çocuk şaka mı ya?
Gel oğlum ben seni.
Ya sen şaka mısın ya?
Hoş, sen çok mu acıktın?
Yeah.
Yemek yiyecekmiş, tamam.
Bu acıkmış ya.
Sen ye bakalım yemeğini.
Al sen. Sen git Elif'e bak bakayım, Elif'in geliyor.
Biz seninle görüşeceğiz.
Bir Elif'e bak, Elif'e bak, Elif'e bak.
Elif! Allah! Bu ne böyle yorganda? Ağırmış bayağı Elif.
Mama mı?
Elif bunu kim attı aşağıya? Elif! Şunu şöyle atalım da yıkayalım bunu. Elifciğim. Aa, kapı kilitli. Elif. Elif. Kızım ne oluyor anlatsana. Ceza verme sen. Elif ne demek, ne diyorsun? Elif açsana, bir şey söyleyeceğim. Elif. Kızım bir açar mısın kapıyı? Ne oluyor burada? Ne oldu? Yine mi ağlattı seni?
Evet.
Ne yaptı?
Yatağıma su döktü.
Hii! Yorganı kim peki merdivenden aşağıya attı?
Ben.
Neden? Neden atıyorsun Elif sen yorganı? Merdivenden aşağıya yatağın haline bak. Poyraz'a bu akşam öyle bir ceza vereceğim ki bir daha asla bu hareketleri yapmayacak. Sana söz veriyorum.
Yarınki videoda Poyraz'la babam benim kölem olacak.
<laughs> Elif. Elif bu mu yani senin vereceğin ceza? Eyvah eyvah, bir şey oldu. Sen yine mi geldin?
O benim suyum.
Evet, o ablanın suyu. Bir de ablanın odasını dağıttı, bir de suyu içiyor. Ondan sonra çıkacak. Hadi bakalım. İçtin mi? Tamam, ver bakalım şimdi onu. Tamam ver. Ver bana. Ver bana. Ablan gidiyor. Odasını terk etti vallahi. Senin odanı dağıtıyor. Koş. Elif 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 yapma.
Anne.
Ablan ne yaptı senin odanı Poyraz?
Mahvetmiş. Eyvahlar olsun. Elif'in odasını var ya mahvetti Poyraz. Hayır, onu neden atıyorsun? Onu atma. Hayır. Şş, sakın. Bir daha böyle bir şey sakın yapmıyorsun. Hadi beraber, tamam. O öyle mi yaptı? Onu göstermek için mi atıyorsun? Hadi bakalım şimdi Poyraz'ın odasını topluyoruz. Yardım et bana. Gel. Koy bakalım. Evet, oyuncak sepetini doldur bakalım. He. Battaniyesini de alalım şöyle Poyraz'ın. Evet. Hepsini doldur bakalım içine. Birazcık da havalandıralım burayı Poyraz. He, şöyle açalım bakalım. Aa, burada havuz varmış. Tam da Poyraz'ın camının önünde. Çok güzel. Poyraz. Baksana. Bak gördün mü havuzunu?
Oha.
O <laughs> Oha mı? Ya yok artık Poyraz. Şaka gibisin ya. Bir de oha demeyi öğrenmiş.
Anne.
Hadi gel Poyraz.
Anne.
Hadi gel aşağı gidelim. Gel mısır yiyeceğiz.
Oo.
Mısır yaptık. Hadi gel sofra kuruyoruz.
Ne?
Evet. Hadi koş. Koş koş koş. Önce ablandan özür dile. Tamam, önce ablasından özür dileyecek. Hadi bakalım. Şimdi Poyraz mısır yiyecek. Al bakalım şimdi Elif'i de çağıralım.
Ela da yiyecek.
Ela da mı yiyecek? <laughs> Eloş da geldi buraya.
Ela da yiyecek.
Hadi Elif'i de çağıralım bakalım. Elif. Hadi gel, barıştınız mı Poyraz'la?
Ne baba?
Daha barışmadınız mı hala? Hadi gel. Gel barıştırayım ben sizi.
O sana da verecek, o da yiyecek.
Özür dileyecek senden. Hadi gel Elif.
Onun özür dilemesi bir işe yaramıyor.
He?
Niye? Niye anneciğim? Ha, ne oynuyorsun bakayım?
Bu benim bebeğim.
Aa, PKS'te. Vay, Elif'in oyunu. Var mı Elif?
Bu da bebeğim.
Pırlantan var mı?
Bu ikisi bebeğim.
Neyim?
Pırlantan. Bunun
Bunlar
Pırlanta
adı neydi?
bebeğim.
elma.
Ha, elması var mı?
31 elmasım var.
Az kalmış, yenisini alalım mı?
Bunlar bebeğin.
<laughs> Elif bebeğin diye kavga ediyorlar mısır için.
Bunlar bebeğin.
Gel gel. Gel aşkım gidelim hadi gel.
Ya bunlar bebeğin.
Gel biz de yiyelim mısır. Gel bakalım. Biraz da ben oynayayım. Ver bakalım. Ver. Bakayım bu nasıl oynanıyordu?
Anne dur, senin bana aldığın şeyi alayım.
Hangisi?
Bu benim, bu da bebeğin.
Poyraz ne oluyor evde?
Ya.
Anne bak, Esra bana Stitch hediye etti.
Yine kavga ediyorlar. Aa, bunu mu hediye etti sen arkadaşın? Oo, çok da güzelmiş.
Bak senin bana aldığın umut ayıcıkları.
Stitch. <laughs> Benimle bebeğin diye kavga ediyorlar Elif, gördün mü?
Anne bak.
Heh, bu da bebeğin.
Sürü ayıcı, ayıcıklar.
Ne bu? Çok güzel.
Senin bana aldığın da şu işte.
Sana yok.
Hangisi? Benim aldığım.
Şaka şaka şaka. Bu da benim oğlumun.
Hani sen böyle atın üstüne binip gidecektin böyle.
Bu da bebeğin.
İşte onu bineceğim şimdi.
Yaptın mı onu?
Bu da oğlumun.
Yaptın mı onu hiç?
Yaptım.
Vay.
Bak böyle oldu.
Bu mu?
Evet bu.
Ah, bu ne? Bu sen misin?
Evet şu anda bu benim yürüyen.
<laughs> Aa, üstündesin, gördüm.
Bak üstündeyim, şuradayım.
Arkadaşlar bakın Elif'in PKS'te oyunu bu.
Ay. <laughs>
Bakın kendini neyin üstüne bindirmiş.
Öyle daha bir sürü var.
Çok komik Elif.
Anne bak.
Bakayım.
Baba ne be?
O hepsinin üstüne binebiliyor musun?
Sana yok.
Hayır hayır. Bunlara binemiyorum. Bunları yanımda gezdirebiliyorum.
He. O Esra hangisi?
Evet.
Arkadaşın nerede?
Esra ile aynı kılıkta olduğumuz için çok belli
Bu bebeğin, bu da benim.
Ha, o da aynı kılıkta mı?
olmayacak. Evet, Esra'nın iki tane hesabı da bende var.
Senin adın ne?
Benim Powerful Dog, yani güçlü köpek.
Bak o nasıl bir isim öyle?
Oyun koydu.
Oyun mu koydu o?
Yani bu Esra'nın yeni hesabı.
Baby Monster o da.
Bu Esra'nın yeni
He.
Senin yok.
hesabı. Bu da eski hesabı.
He, hadi bakalım gel.
Al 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 al.
Şimdi mısır yiyeceğiz. Gel bakalım aşkım. Poyraz.
Birisi benim, birisi bebeğin.
Hayır.
Sana yok.
Bu Elif'in. Tamam, bu da Poyraz'ın. Hadi bakalım.
Ee?